Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Okulu'ndan Ahmet. Sizlerle şimdi G T A San Andreas oynayacağız. Ee, böyle burada bir şeyler yazıyorum. Bir bok anlamıyorum. Sadece Rockstar North falan diyor. Şuna offline diyeceksiniz. Sign up falan gerek yok. Orada offline yazar. Direkt girin. Bunda hani hile falan yazamazsınız bilgisayardaki gibi. Hileyi indirmeniz lazım. Hani hile de yazabiliyorsunuz, onu bana söylerseniz iyi olur. Önce de oynadığında yazılmıyordu yani bunda. Ben bilgisayarda bayağı oynadım. Bitirdim hatta bu oyunu. Allah izin verirse şeyini çekeceğim. Nasıl diyeyim? Se- serisini. Sizler şimdi hatta ilk görevi de yapalım. Ondan sonra biraz ser, ser, serbest takılak. Şöyle tabii ki. En sevdiğim. Kasıyor herhalde biraz. Ne yapıyorum lan ben? Kasıyorsa özür dilerim ben şu. Kontrol edilseydi keşke. Fatih yanlış şeye basıyor. Ben bir şey çıkmadı. Kötü. Ya biliyorum arkadaş, bana bana mı öğretiyor bunlar? Siz G T A biri bilmiyorsanız izleyin arkadaşlar. Çok böyle değişik bir şey. C J'nin eve gidiyoruz. Arkadaş öldüreceğim sizi. Nereye gidiyoruz biz bu C J'nin evini nasıl? Ha tamam tamam. Var ya, kassa böyle sürmem aslında da. Ay kasmasa. Grove Street. Oh. Ben nereye sürüyorum? Aynen şuradan dönüyorduk. Grove Street. Oh. Ama koyduğum şekilde. Ama ben niye böyle ezik ezik dolaşıyorum ki? Çok kasıyor. Çok kasmıyor aslında. Bak kasınca oynayamıyorum. Şuradan. Şöyle. Şöyle zıpla zıpla zıpla. Sus lan. Ben dövmeyi çok seviyorum. Gel lan. İlk görevimiz bisikletli galiba. Sus lan. Oha, silah çıkarttılar. Ama ama sikersen orospu. Orospu kar. Ne ateş ediyorsun lan? Hayır kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Abi ben şöyle mi? Şöyle zıplıyorum. Oh. Sen arabayla ezmezsen var ya.
Ha, sen ne yapıyorsun? Şimdi salak. Karı ezemedim seni bir türlü. Karı bir vazgeçmedin lan ben olsam.
You're wishing you didn't start now, huh?
Keskin nişancı lan. Hadi hadi hadi, ne oldu?
I need this more than you, I think.
Evet. Smoke bu bu Big Smoke öküz en sonunda bize ihanet ediyor. Bütün polisleri falan topluyor.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Nice car, Smoke.
It's not cut. Keep it value in it. Keep it real.
Hatta bunlar bu arabadan çıkıyor. Bunların arabalarını diğerleri pa patlatıyordu galiba. Ama baba öküz. Hiç sevmiyorum ben.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man.
Sen niye küfür ediyorsun ki?
It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten that. Follow my lead.
İnsene. Ben oradaki adamları öldürüp de gidiyorum. Çok güzel oluyor.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family.
Kır kırmızı ışıkta geç.
We don't roll with them no more.
Hep ben zaten. Abi ya benim gücüm... Ay, öldürmezsen var ya sizi. Sen kimsin oğlum sen? Öl, ölelim oğlum ölelim. Ölelim, bilerek öldüm. Yes. Ay bir mantık yaptım var ya, oyunu da kasıyor. Birinci bölüm bitiremezsek kendimi öldürürüm zaten.
You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep it value in it. Keep it real.
Hadi hadi geç şunları.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here.
İki vuruşta araba patlıyor lan. Ha benzin deposuna vuruyordum.
Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten that.
Gerçekte arabanın benzin de deposundan vurunca araba pa pa patlamıyormuş, biliyor musun?
Follow my lead.
Ha kurşunlarım da geri gelmiş.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Sizi geçiyorum.
Things has changed around here.
Sus lan göt.
C J, watch your back round here, man.
Sus lan.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Ya sus lan. Ya sus.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't With them no more.
Bakın gördünüz mü hemen bir ne şeymiş o.
Move it, C J, move it.
Move it C J, move it. Allah Allah, ne yapıyorsun ya? Kendi, kendi adamlarımızı ezdik. Ha biliyorum, şimdi buradan dümdüz ilerliyoruz dayı. Gerizekalı. Allah şu an mallık yapan ben oldum gerizekalı. Ya mal bu ya, vallahi mal ya. Salak. Ya ben bir kere G T A beşte polisin yanında araba çaldım, bir şey demedi lan polis. Baktı havalı havalı. Fake. <laughs>
Keep up, C. Shit, the Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker.
Sen niye bir küfür ediyorsun ki? Biraz camiye git lan. Hep küfür ediyor.
Just a liability, C J.
Camiye gitsen.
Why you bother coming back?
Ya sus sus. Beni ta ta takip et diyor. Geri gel diyor. Bunlar gitmişler bile.
Horse swine.
Şuradan gittiler galiba. Aynen buradan gidiyorlar.
Straight back into the game, right now.
Başlayacağım ama var ya. Duvarına da ya. Polis bizi ko kovalıyorlar.
Wasn't this bad before you left?
Abi bir sus bir sus.
East Coast got you all thinned out, huh?
Sus sus. Ateş edeceğim şimdi, öldürürüm seni. Ya ben ne yapıyorum ki Allah aşkına şuradan. Şimdi bir söyler misiniz? Şuradan aşağı falan ineceğiz. Ben yolu biliyorum da.
Come on, move it.
Bu mal yerlere çarpmasam. Buradan gideceğiz. Aynen C J'nin. Oo. Ateş mi edeceğim lan? <laughs> Polis geçti yanına. Hadi lan gel yarışak. Ne eziksin ya. Uf.
Where you off to in such a hurry, baby?
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Seni şöyle
I got with them motherfuckers, though.
lan küfür etme etme.
Told them niggas we was gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
I swear.
You want some?
I got a whole lot going on. Tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Chill. And get yourself some colors, fool. And a haircut.
Sus sus.
Embarrassing to be seen with you.
Nice. Git şimdi. Biliyorum arkadaşlar, artık bu görevde bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.